Havayı göstereyim. Yani hava tam bir cıncık, cam cam cıncık. Bak hiçbir tane bulut diye bir şey yok. Kasım ayının son günlerindeyiz. Hava cıncık arkadaşlar, cıncık, cam. Bakın arkadaşlar, beğeni bekliyorum ha. Sırf bu cümlemi bekleyen insanlar var, abonelerim var. Hadi size bunu söyledim. Cıncık gibi havayı gösterdim. Hadi bakayım. Beğenilerinizi bekliyorum. Sevgili dostlar, burası Mersin Mezitli Viranşehir. Böyle güzel bir konumda burası. Sadece şu binalar biraz şehrin silüetini bozmuş. Buranın şeklini, şemalini bozmuş. Onun dışında sahil, deniz çok güzel. Buradan isteyen denize de girebiliyor arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz yer gibi. Şimdi oraya yaklaşacağız zaten. Bakın kumsalı da var. Şu başlangıç kayalık ama sonra kumsalı da var burada. Böyle palmiye ağaçlarıyla donanmış yol kenarları. Yerler çok güzel. Yürüme yerleri. Gördüğünüz gibi yerde bir tane çöp yok arkadaşlar. Her yerde böyle bir 20 metre aralıklarla çöp kutusu koymuş belediye. Çok güzel bir hizmet. <clears throat> Buradan baktığım zaman çıplak gözle şehrin en çok katlı binasını görebiliyorum. 52 katlı denen yer. Orayı çok rahat görebiliyorum buradan baktığım zaman. Böyle güzel dalga sesleri eşliğinde. Şurada yürümek gerçekten çok keyif verici arkadaşlar. İnanın yaşamak lazım. Dediğim gibi şu binalar biraz daha az katlı olsaydı ya da biraz daha geride olsaydı çok daha güzel olacaktı. Kafeler daha henüz açılmamış. Yeni yeni açılıyor. Burada iş hayatı biraz geç başlıyor. Tatil yeri gibi düşün burayı. Bütün kahve markaları bu kenarda, yol kenarlarında var arkadaşlar. Burada yemek yiyebilirsiniz, içecek içebilirsiniz. Geç vakte kadar açık buralar. Şuradan inelim bakalım. Evet, çok güzel balıkçı tekneleri var. Motorlarını örtüyle kapatmışlar.
Şöyle biraz size dalga sesini duydurayım. Mersinli olup da yurt dışında yaşayan arkadaşlar özellikle çok istiyorlar böyle görüntüleri. Şimdi burası şehrin içinde sayılır. Yani bu demek oluyor ki Mersin şehir içinde denize girilebiliyor arkadaşlar. İleride bir plaj daha var. Biraz daha ileri gidersen birkaç tane böyle koy şeklinde plajlar daha var. Belediyeler oraları temizlemişler. Denize girilir vaziyete getirmişler. Yazın orada denize girebilirsiniz. Yani denize girmek için ya da güneşlenmek için sahilde o kadar uzağa gitmenize artık gerek yok. Belediyeler güzel iş yapıyorlar. Hangi parti olursa olsun ben kim güzel bir şey yapıyorsa onu söylerim. Bakın şu güzelim şehri böyle güzelleştirenlere de artık teşekkür etmek lazım yani. Her zaman da olumsuz yönünü görmemek gerekiyor. Çok güzel bir sahili var. Yani buraya binlerce, yani 1000-2000 insan çok rahat sığabilir. Buraya şezlonglar atarsan düzenli bir şekilde, temiz de tutarsan, yani bizler, burayı kullanan bizler, yerel halk ya da turizmciler elindeki çöpü yere atmazlarsa olay bitiyor arkadaşlar. Sadece elindeki çöpü atmayacaksın. Olay bu kadar basit. Şişeyi atmayacaksın, sigaranı atmayacaksın yere, çekirdek atmayacaksın. Gene çekirdeği atın ya, çekirdek doğaya karışır da bu plastik türü şeyler atmayın. Bakın ileride de görüyor musunuz bilmiyorum. Gemiler, yük gemileri sıralarını bekliyorlar herhalde limana yanaşmak için. Mersin aynı zamanda büyük bir liman şehri arkadaşlar. Yani Mersin'i bilmeyenler buranın nasıl bir potansiyele sahip olduğunu bilmiyorlar arkadaşlar. Burada mesela ev fiyatları yeri gelir İstanbul, Ankara'dan daha da pahalıdır yani. Burada bayağı böyle armatörlerin, zenginlerin, gemi şirketlerinin falan evleri çok yani. Burada yaşayan çok insan var. Belki sürekli yaşamıyorlar ama geçici yaşayanlar bayağı çok var. Yurt dışında yaşayan, yurt dışına gitmiş birçok insan var. Evleri burada, arsaları burada. Yani Mersin potansiyeli olan bir yer. Nüfusu çok kalabalık. Son zamanlarda daha da kalabalık oldu. Güzel bir yer yani. Buradan Antalya'ya gidebilirsin. Ankara'ya yakın. Güzel bir şehir Mersin. Her yere yakın. Coğrafyası da çok güzel. Böyle mis gibi de denizi var. Kumsalı var.
Değerini bilmek lazım. Bakın gördünüz mü kumsalın ne kadar büyük olduğunu. Şöyle biraz yürüyelim bakalım. Böyle devam ediyor. Şu tarafta da sahil var. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Şuradan böyle bir akarsu, dere yatağı şeyle birleşiyor. Denizle birleşme yeri burası. Hiç yakaladın mı balık bugün?
والله عربي يعني.
Yani nicht. At bakayım. Yallah. Ne takıyorsun? Ekmek. Hoppa. Heh. Haydi bakalım. Hı?
Abi عربي والله.
Ya ya. Suriye Arabi o da.
سوري
Suriye Arabi.
Abi موقع قناة قناة يوتيوب.
Aha. Hı? Yetiyor.
يوتيوب youtuber يعني.
Ay ay ay. Ay. <laughs> YouTube, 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 YouTube.
توك توك youtuber. Okay.
<laughs>
Okay.
Sanki sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş gibi kimse yok. Sokaklar boş. Terk edilmiş şehir imajı veriyor şu anda. Yani şu anda Avrupa'nın bir kentinde gezseniz orada da böyle sakinlik var. Mesela ben İsviçre'den geliyorum. Orada da bu şekilde bu saatte. Şimdi saat kaç mesela burada saat 11.30. 11.30 itibariyle sokaklar bu şekilde. Buraya da böyle uyarı yazmışlar. Köpek sahibi komşularımızın dikkatini. <laughs> Böyle küçük küçük parklarda küçük spor alanları yapılmış, fitness yerleri yapılmış. Ne güzel, ücretsiz. Gel şurada fitness'ini yap git. Çok güzel. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yerler tertemiz. Bir tane çöp yok. Acaba umutlanabilir miyiz? Böyle hafta sonu da böyle mi acaba? Bir de hafta sonu kalabalığında gelip çekmek lazım aslında. Şu anda memnunum ben. Keyfini çıkarıyorum. Temizlik, sakinlik, mis gibi hava, tertemiz.
Şuradan bir kahve içeyim. Arkadaşlar Mersin'in diğer turizm şehirlerinden hiçbir farkı yok. Denizse deniz. Çok güzel denizi var. Bu arada kahvemiz de geldi arkadaşlar. Şu şekilde. Kahve, su ve iki tane de lokum koyuyorlar. Dediğim gibi Mersin'in hiçbir farkı yok. Sadece sürü psikolojisi. Belli bir yerlere alışılmış. Bodrum gibi, ne bileyim işte Alaçatı, Muğla'nın Fethiye. Tamam, doğaları çok güzel, turizm yerleri. Buranın da bir farkı yok. Buranın tek eksiği, bu Mersin'in turizmin gelişmemesinin tek eksiği bana göre, yani turizm beldesinde bir turistik havaalanı yok. O yüzden. Yoksa koysa koy, denizse deniz, güneşse güneş arkadaşlar. Yani bir de mesela ben Alaçatı'ya gittim. Sürü psikolojisi ya. Yolda yürüyemiyorsun arkadaşım. Yolda yürüyemiyorsun. Hafta sonu adım atacak yer yok. Her şey 5-10 kat daha pahalı. 5-10 kat diyorum bakın. Bazı yerlerde 20 kat pahalı. Plajlara gireceksin, giriş parası vereceksin. Tamam, burada da giriş parası veriyorsun da yani burada en azından ödenebilir. Oralarda öyle bir giriş paraları var ki. Bir de sana şart koşuyor bazı yerler. İçeride diyor kova alacaksan girebilirsin diyor. Yani çok zengin olman lazım. Çok para harcaman lazım. Sonra insanlar kredi kartlarına yükleniyorlar. Oralarda bir haftalarını, birkaç günlerini geçiriyorlar. Tatilden döndüklerinde o bu kadar parayı nasıl harcadık falan diyorlar. Şaşırıyorlar yani. Oraya gidersen orada bu paralar gider arkadaşım. Şimdi ben şu kahvemi bir içeyim arkadaşlar. Böyle kaldırımlarda yürürken bu şekilde portakal ağaçlarına denk gelirsiniz. Meyvesi üzerinde kimse koparmamış bakın. Portakal dolu, meyve dolu üzeri arkadaşlar. Bu şekilde denk gelirsiniz. Turunç olabilir bu, limon olabilir, portakal olabilir. Bu şekilde. Şimdi ben durdum. Bakalım. Bak yanımdaki durdu, evet. Ben durdum, onlar da durdular. Böyle yapmak lazım arkadaşlar. Başkası durmuyorsa siz durun, ısrarla durun yani, geçsinler.
Yani bu durma işini %20'si başlatsa ki bu %20'si sürekli şikayet ediyor işte durmuyorlar falan diyorlar. Siz durun. Gerçekten bir sene, 5 sene yani 3-5 sene sonra artık herkes durmaya başlar.